Herkese merhaba. Bugün sizlerle galeta unlu patlıcan tarifi paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz yoğurt, galeta unu, beyaz un, sıvı yağ, tuz, nane, sarımsak, yumurta ve patlıcana ihtiyacımız var. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Tarifimizde 3 adet patlıcan kullanıyoruz. Bunları alacalı olarak doğruyoruz. Alacalı olarak patlıcanlarımızı soyduktan sonra bu şekilde ince dilimler yapıyoruz. Ve çubuk çubuk olacak şekilde tekrardan doğruyoruz. Bu şekilde çubuk çubuk tekrardan doğruyoruz. Diğer patlıcanlarımıza da şimdi aynı işlemi uygulayacağız. Patlıcanlarımızı da doğradıktan sonra bu şekilde yayvan bir tabağımızın içerisine 2 yumurta kırdık ve içerisine de bir çay kaşığı ölçüsünde tuzumuzu ilave ettik. Şimdi yumurtalarımızı güzelce çırpacağız. Diğer iki tabağımıza da birine galeta unu, diğerine de beyaz un ilave edeceğiz ve patlıcanlarımızı bu malzemelerimize bulayacağız. Şimdi tavamızı da ocağa aldık. Yağımızın kızmasını bekliyoruz. Bu sırada da patlıcanlarımızı hazırlıyoruz. Önce beyaz una buluyoruz patlıcanlarımızı. Ardından yumurtaya bulayacağız. Ardından da son olarak galeta ununa bulayacağız. Tüm patlıcanlarımıza bu işlemi uygulayacağız ve kızartmaya başlayacağız. Yağımız kızar kızmaz hemen patlıcanlarımızı tencere tavamıza aldık. Şimdi güzelce kızartacağız. Bu şekilde patlıcanlarımız kızarıyor ve biz de çeviriyoruz. Diğer tarafları da güzelce kızarsın.
Patlıcanlarımızı kızarttık. Şimdi de sosunu hazırlıyoruz. Bu şekilde sarımsaklı bir yoğurtlu sosumuz olacak. İçerisine de bir miktar nane katacağız. Dilerseniz bunun yerine dereotu da kullanabilirsiniz. İkisini beraber tükettiğinizde harika bir lezzet oluyor. Yani patlıcanı sevmeyen kimseler bile bunu rahatlıkla tüketebilir. Çocuklarınız da aynı şekilde severek cips gibi tüketebilecek. Patlıcanımızı bu şekilde sosumuzun içerisine batırıyoruz. Böyle cipslerin yanındaki soslar gibi bu şekilde tüketebilirsiniz. Umarım denersiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.